Merhabalar sevgili Astrohane takipçileri. Bugün Temmuz ayının önemli bir dolunayından bahsetmek için bir araya geldik. Gökyüzü bu aralar oldukça gergin. Size bir mesaj veriyor. Bu mesajın ne olduğunu mümkün olduğu kadar kendi dilimde anlatmaya çalışacağım. Ama size tavsiyem 2023 senesi Şubat, Mart ve Nisan ayında hayatınızda neler olduğunu şöyle bir dönüp bakmak, o günleri yad etmek, aslında o günlere dair sinyaller tekrar hayatınıza girmiştir. Üzerinde biraz düşünmeye ihtiyaç var gibi görünüyor. 2023 Şubat, Mart ve Nisan ayında neler yaşadınız? Bir de üstüne üstlük bu dolunay 2023 Nisan ayında gerçekleşen güneş tutulmasını da tetikliyor. O da 29 derecede Koç burcunda gerçekleşen bir tutulmaydı. Orada yaşadığınız temalarla da bağlantılı olabilir. Yani biraz koparma, yıkma etkisiyle bağlantılı ama en önemli durum şu: Plüton'un retro oluşu ve retronun 29 derece Oğlak Burcu'na doğru ilerleyişi. Bu bana diyor ki ne zaman Plüto 29 derecedeydi? 2023 Şubat, Mart, Nisan, işte bu aralarda tekrar bir şeye geçti, Kova burcuna geçti ve ilerleme hareketiyle 2 dereceden geri döndü. O yüzden Plüto 29 dereceye geldiği zaman bu hala kapanmayan, sakız etkisiyle beyninizi yiyen konuları artık bitirme zamanınızın geldiğini gösteriyor. O yüzden bu dolunayı tanımlarken zorlu bir süreci tanımlayacağımızı belirtmeliyim. Ancak dünyada ve bireysel haritalarda etkisi tabii ki de farklı bir dolunay temasından bahsediyorum. Bu nedenle bu dolunaya ait yorumların genel olduğunu ve asıl etkinin bireysel harita yorumlarıyla mümkün olabileceğini, bireysel harita yorumları için de hemen videonun altındaki irtibat numaraları ya da irtibat yollarıyla iletişime geçebileceğinizi belirtmeliyim. O yüzden hep bu kötü etkileri tamamen kendi üstünüze, bünyenize almayınız. Kendi natal haritanıza göre durum tamamen değişebilir. Peki hemen yorumumuza devam edelim. Bu dolunay Oğlak Yengeç aksında 29 derecede gerçekleşeceği için artık sıkışmış olduğunuz, sizi sıkıştıran, sakız gibi beyninizi yiyip bitiren düşüncelerden arınmanız, kopmanız gereken bir süreci anlattığının altını çizmeliyim. Bu sıkışmış konuları değiştirmek için yıllara inat direniyorsanız bu defa bu konuları değiştirmek için hayat size artık zor kullanacak gibi görünüyor. Ya değişirsiniz ya değişirsiniz. Temamız tamamen bu. Yani bundan önceki yeni aylarda, dolunaylarda da hep bir değişim temasından bahsettik. İşte özellikle geçen sene hatırlıyorum birçoğunda işte Plüton'un, Uranüs'ün etkisiyle değişim temalarından bahsetmiştik ama bu defa artık son. Yani Oğlak'la ilgili konularla bir değişim sürecine başladıysanız artık onu zihnen de tamamen bitirmeniz gereken bir sürecin içerisinde olacaksınız. Hatta aslında Değişime yönelik hareket kararını aslında siz 2023'ün başında vermişsiniz. Aslında 16 senedir aklınızda, fikrinizde olan ve bir değişim süreci içerisinde aldığınız bir konudan bahsediyoruz. Plüto bu. Çok küçük bir gezegen değil. O yüzden etkileri uzun süreçli ve adım adım değişim kararlarıyla ortaya çıkar. Ama artık son damla bu dolunayla birlikte gerçekleşiyor ve etkisi Kasım 19-20'ye kadar devam edecek. Normal koşullarda güneş tutulmaları ya da ay tutulmaları etkileri için böyle 5-6 aylık dilimlerden ya da senelik bir zaman diliminden bahsederiz ama bu dolunayın etkisi dolunay gibi değil. Etkisi dediğim gibi 2022 başında başlamış ve 2024 Kasım sonuna kadar ulaşan zaman diliminde etkili olacak bir dolunaydan bahsediyoruz. Oğlak ve Yengeç aksı duygular ve hayatın katı gerçekleri arasında denge kurma mücadelesidir. Normal koşullarda duyguları Yengeç burcu anlatır ama hayatın katı kurallarını Oğlak burcu anlatır. Ama bu defa iş birazcık farklı bu dolunayda. Duyguları anlatan Yengeç burcuna yerleşmiş bir ay ve ona yakın duran bir Plüto'dan bahsediyoruz. Bir de bunlara aya üçgen yapan bir Uranüs'ten ve Güneş'e sekstil yapan bir Uranüs'ten bahsediyoruz. Bu ne diyor biliyor musunuz? Ha sıkıyorsa değişmeyin. Aniden gerçekleşecek bir durumdan bahsediyoruz. Sözler, fikirler, her şey değişecek. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü bu 26 derecedeki Uranüs 15 Temmuz'da Mars'la hem de algol sabit yıldızıyla birlikte kavuştu. O yüzden bu orada bir patlamaya hazır bir enerji. 15 Temmuz'dan itibaren, hatta bu videoyu çektiğim günlerden itibaren işte 9-10 Temmuz itibariyle bu etki başladı. Boğa burcunda beklenmeyen ani sıçramalar, olayların olabileceği bir süreç içerisinde oldukça tehlikeli olduğunu söylemeliyim. Ve bu tehlikeli süreç devam ederken üstüne gerçekleşen bu dolunay etkisi çok daha büyük sonuçlar doğurabilir. Bunlar ne olabilir diye şöyle bir baktığımızda genel anlamda, global anlamda siber saldırı. Çünkü 0 derece bir İkizler Burcu'nda Mars var ve 0 derece Kova burcuna bir üçgen yapıyor. Bana siber saldırı ve güç kullanımına yönelik bir temayı hatırlatıyor. Büyük sansasyonlar, çünkü Neptünyen bir dolunay. 29 derecedeki Neptün, Oğlak Burcu'nun 29 derecesindeki Yaya ve Yengeç Burcu'nun 29 derecesindeki Güneş'e etki ediyor. Bunlar ve Neptün uzun zamandır birçok yeni ay ve dolunayda başrol oynayan bir gezegen haline geldi. Artık çıkıp gitse diye bakıyoruz ama 2026 sürecini beklememiz gerekiyor Neptün için.
Kasım ayının sonuna kadar büyüyebilecek sosyal ayaklanmalar. Ben hiç küçümsemiyorum Konya ve Kayseri'de gerçekleşen olayları. Bu konuda sağduyuya ihtiyacımız olduğunun altını çizmeliyim. Çünkü Neptünyen hareketler biraz kafa karışıklığıyla gerçekleşmiş hareketlerdir ki bu dolunay etkisinde Aslan Burcu'ndaki Merkür'ün Boğa Burcu'ndaki Uranüs'e partil bir kare açısı var. Bu bana büyük konuşmalar ve büyük manipülasyonların olabileceğini ve bunun kötü sonuçlarının olabileceğini anlatıyor. Yükselen burcumuz Terazi ama Terazi burcunda ilerleyen bir güney ay düğümü var. Güney ay düğümünün Terazi burcundaki varlığı bana ki Venüs de Aslan burcunda diktatöryel bazı davranış şekillerinin bu işi, bürokrasiyi ya da anlaşmayı, uzlaşmayı biraz ikinci plana atabileceğini, ani kararlarla liderlerin ya da lider gibi görünen sabit fikirli kişilerin bu olayı daha da körükleyebileceğini, hatta nükleer savaşa ulaşabilecek boyutlarda problem yaratabileceğini anlatıyor. O yüzden bu işin içerisinde savaş var mı? Evet. 15 Temmuz ve 21 Temmuz sonrasında bir de daha 4 Ekim'de biliyorsunuz bir Güney Bend'de bir güneş tutulmamız da var. Orada da bu etkiler hep devam edecek. Kasım sonuna kadar bu sene artık ikinci yarı oldukça kötü. Bunları tetikleyebilir bizim için. Siyasi arenada büyük bir lider ya da liderlerin çöküş sinyalleri yine bu dönem için olabilecek durumlar. Çünkü Aslan'da da bir vurgu var. Venüs Aslan'da, Merkür Aslan'da ve Uranüs'te kontakları var Merkür'ün özellikle parti. Bu bana liderlerin de ani bazı söylemler nedeniyle linç edilebileceğini söylüyor. Belki yanlış konuşmalar nedeniyle bütün dünyadan bahsediyorum arkadaşlar. Türkiye genelinde bir şey değildir bu, yayın değildir. Sonuçta Türkiye özelinde farklı yorumlamalar yapıyoruz. Depremler maalesef, bunu çok söylemek istemesem de Uranüs demek, Neptün demek, deprem ve Mars bunları tetikleyen bir yapıda. Unutmayınız, esnemeyen kırılır, esnemeyen burçlar sabit burçlardır. Bu gerçekleşen kavuşumun, Mars-Uranüs kavuşumu Boğa burcunda olduğunu da unutmamak lazım. O yüzden hani bunun bir altını çizmek lazım. Belki şeyde değil ama 21 Temmuz'da değil ama Kasım'a kadarki süreçte bir deprem sinyalinin olduğunu da belirtmeliyiz. Çünkü jenerasyon gezegenleri böyle 2025-26 gibi zaten burç değişikliğine gideceği için bu dönemlerde en azından 2026'ya kadar depremin olacağı kesin. Bu dönemde hani riskli süreçlerden bir tanesi, onun altını çizmeliyiz. Net bir şekilde depremin ne zaman olacağını bilemeyiz ama tahmin yaparız. Biliyorsunuz astroloji bir tahminle hareket eden bir bilimsi <laughs> diyebiliriz. Tam bir bilim olarak nitelendiremiyoruz. Ben buna hörgüç diyorum. Kültürel bir miras. O yüzden depremleri de tetikleyebileceğini söyleyebilirim. Özellikle para piyasaları ile ilgili ciddi sorunlar olabileceğini söyleyebilirim. Büyük banka iflasları, para piyasalarında çok büyük çöküşler, kripto parada inanılmaz yükselişler. Çünkü bu Mars Plüto üçgeni bana kripto parayı destekleyen bir şey, bir veri sunuyor. Ama Plüton'un retro olması tabii biraz soru işareti yaratıyor. Venüs'ün Aslan Burcu'nda oluşu acaba değerli metaller güçlenebilir mi sorusunu getiriyor. Evet, güçlenebilir ama şimdi bütün hareketleri de gözlemlemek lazım. Sonuçta Merkür Ağustos'un işte 4'ü itibariyle retroya girecek. İletişimler azalacak. Belki büyük büyük konuşmalar biraz volümünü düşürecek. Daha pozitif, daha rolantide, pozitif demeyelim de daha rolantide bir döneme geçebiliriz. Belki bu nedenle biraz işler ertelenebilir ama Kasım gibi artık kripto paralarda inanılmaz bir zıplama bekliyorum ben kendi adıma. Amerika seçimlerinin de bu Kasım sürecinden çok ilginç bir şekilde etkileneceğini bekliyorum. Çünkü Plüton'un retro hareketinin bitişi birazcık böyle Kasım 19'ları bulacak. Bundan sonra pardon, Kova burcuna geçişi bundan sonraki süreçte o yüzden kripto para bandında bazı yükselişler olabileceğini öngörüyorum. Soğuk savaş, banka çöküşleri, büyük şirket iflas açıklamaları, bilmediğimiz bir kaynaktan gelen bilgiye yatırım yapmak bu dolunayın en büyük tehlikeli temalarından bir tanesi. Yatırımı doğru kanala çok emin olmadan yapmayınız. Ani sıçrayışlar, ani yok oluşlar yaşayabilirsiniz. Ayrıca ünlü bir kadın sanatçının içinde bulunduğu bir sansasyonel haber de söz konusu olabilir. Yine bu dolunay teması içerisinde. Oldukça yüksek riskleri barındıran bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Özellikle global anlamda. Çünkü işin içinde Neptün, Plüton, Uranüs gibi jenerasyon gezegenliğin yoğunluğu var. Peki biz bireysel olarak nasıl etkileneceğiz? Hadi biraz da onları konuşalım.